Seni böyle görmek beni yaralar ana.
Beni de Dündar'ı bu kadar çaresiz, bu kadar utanç içinde görmek yaralar oğul.
Obamdan her kim kardeşimin gösterdiği zaafı gösterseydi, aynı cezayı alırdı ana.
Bamsı, Turgut, Banu Çiçek, daha nice alp ona yüz çevirirler. Utanç içindedir.
Süleyman Şah'ın oğlu diye ona iltimas geçersem, obamdakilerin yüzüne nasıl bakarım ana?
Ertuğrul, o daha çok genç oğul. Bu bedeli taşıyamayacak kadar gururlu.
Kardeşimin zaafının bedelini Banu Çiçek'le evladı ödedi ana. Dündar Doğan'ı bizden, nökerlerinden çekip aldı.
Ertuğrul, sen Dündar'ın sırtına öyle bir yük vurdun ki o bu yükün altında ne edeceğini bilmez haldedir.
Ben esasında hak etmediği yükü çekip aldım sırtından. Aldım ki kendiyle yüzleşsin. Süleyman Şah'ın otağına yaraşır bir bey olmak nedir bilsin istedim.
Sungurtekin'i, Gündoğdu'yu, nice kardeşini ardında bırakıp gittiğin zaman senin yanında kim vardı oğul? Ha? O günleri ne çabuk unuttun.
Utancıyla yüzleşecek. Bu onun tekamülü olacak ana. Kendini ispat ettiği vakit alpliğini de beyliğini de geri alır. Diyeceğim budur. Acımıza merhem olma vaktidir ana. Bamsı Alp'imin nikahına varalım.